Rabbim onun bin belasını versin.
Amin.
Benim gözyaşlarımla Rabbim onun cezası, yani onun cenazesi yıkansın. Sabah akşam ağlıyorum. Halen de atlatmış değilim. Resmen benim hayatımı mahvetti. Ben de evliydim, o da evliydi. Biz böyle şeyler mesela çok önem veriyoruz. Onun için hani çabuk sen de boşan, ben de boşanayım, evlenelim birlikte bir hayat. O kızla birlikte olmak için, karısını göndermek için beni de karısında kullanıyor.
Oha.
Evet.
Yani siz
Siz adi, siz gerçekten ne deseniz de az gelir. Gerçekten az. Böyle karaktersiz şerefsiz.
gerçekten yani büyük küfürler hak eden biri.
Bana inanmıyorsun ama gerçekten bana büyü yapmışlar. Ben o kadını sevmiyorum, istemiyorum. Seni seviyorum, halen de seni seviyorum. Sen bana kızgın olduğun için ben sana yaklaşamıyordum. Böyle işte öyle böyle yine benim aklımı çeldi.
Yapma be.
Evet, yine benim aklımı çeldi.
Vallahi yapma.
Onunla yine çıkmaya başladık. Dedim gitmiş başkasıyla çıkıyor dedim. O çıkan kişi de bizim en yakın akrabamız. Bizim birlikte olduğumuz biliyordu. Bildiği halde gitmişti onunla sevgili olmuştu.
Yakın akrabamız derken?
Benim halamın kızıydı.
Oha.
Evet.
Öncelikle gerçekten seninle konuşmak, bu şekilde sohbet edebilmek çok güzel bir şey. Beni kendine yakın gördüğün için, bu şekilde bana içini döktüğün için ayrıca çok mutluyum. Böyle bir kanal kurabildiğim için, böyle bir topluluk oluşturabildiğim için elim ayağım birbirine girdi. Çok mutluyum. Alo, iyi akşamlar.
Efendim, iyi akşamlar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, sağ olun. Hayat devam ediyor.
Heyecanlı mısın?
Evet, bayağı heyecanlıyım.
Şimdi seninle şöyle yapalım. Daha önceden de çok heyecanlı olduğunu bana Instagram'dan yazdığın için seninle tane tane gidelim, olur mu? Yavaş yavaş.
Tamam, olur.
Sakin sakin. İlk önce bana kendinden bahset biraz. Bir tanışalım.
Tamam. İsmim Esma. 26 yaşındayım. İzmir'de oturuyoruz.
Neler yapıyorsun peki?
Aslen Ağrılıyım. Ev hanımıyım. Öyle arada çalışırım.
Ev hanımı olmak mı daha zor yoksa çalışmak mı?
Ev hanımı olmak daha zor. Çok sorumluluk alıyorsun.
Bütün gün sabahtan akşama kadar temizlik, yemek,
Evet. Aynen öyle daha zor oluyor. Ev hanımlığı zor.
bir de çoluk çocuk dersen var mı?
Evet. Zor oluyor ya.
Var mı sende?
Aha, evet. Bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Şimdi bana olayın en başından, yaşadığın gibi ilk anından ortalara doğru gel, tamam mı? Yavaş yavaş. Ben seni arada yönlendireceğim.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Hayatımdan bahsedeceğim. Hani yaşadığım şeylerden. Benim bir sevdiğim vardı. Çok seviyordum. O da beni çok seviyordu. En azından öyle zannediyordum. Böyle çıkmaya başladık, tanıştık, çıkmaya başladık. 4 yıl kadar sevgili olduk. Bizim kızlar yani telefon kullanamazdı. Biz böyle mektuplaşarak konuşuyorduk. Bir yerlerde buluşarak. Öyle konuşuyorduk. Sonra askere gitti. Ben onun yolunu bekledim. Askerden geldi. Benim ailem hepsi zaten biliyordu konuştuğumuzu. İşte ben ona dedim ki dedim işte bu işin bir adını koyalım, bir nişan, bir söz, bir şey yapalım. O da tamam dedi. Sonra işte bir iki hafta aradan geçti. Baktım ses seda yok, gelip gitmiyor, konuşmuyor, ulaşmıyor bana. Ben Hani kıllandım, dedim acaba bu niye bana yazmıyor ya da niye mektup yazmıyor, niye gelmiyor, gitmiyor.
Bir şey soracağım sana. Kızlar mesajlaşamaz falan dedin ama anlamadım ben orayı. 26 yaşındasın. Nasıl yani? Sen mesajlaşmıyor muydun sevgilinle sürekli?
Bizde kızlar telefon kullanmıyor. Hani kızların telefon kullanması yasaktı. Mesela bizim ailede öyle. Kızlara telefon verilmez yani evlenene kadar. Anca nişanlanınca mesela onun kocası getiriyor telefonu.
Ne diyorsun ya?
Evet öyle. Hani biz ablam aracılığıyla böyle mektuplaşıyorduk. Öyle konuşabiliyorduk. Bir düğünde falan görüşebiliyorduk.
Sana yemin ediyorum ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
İşte bizde öyle.
Nasıl diyeyim? Nasıl haberleşiyorsunuz yani? Dışarıda hiç buluşmuyor musunuz 4 yıl boyunca?
Hayır. Hiç dışarıda hiç buluşmuyorduk. Akrabaların düğünleri falan oluyorduk. Düğünlere gidiyorduk. O da geliyordu, ben de gidiyordum. Orada anca buluşabiliyorduk. O da yarım saat böyle kalıyorduk, gidiyordu. O da yani birileri bizim yanımızda oluyordu yine akrabalardan, bir kuzenlerim falan. Öyle görüşebiliyorduk. Mektuplaşıyorduk mesela. O bana mektup yazıyordu, ben ona yazıyordum. Yani akrabalar aracılığıyla arkadaşlar mesela getir benim mektuplarımı ona veriyorlardı. Onunkini bana veriyorlardı. Öyle konuşabiliyorduk.
Peki bu yetiyor muydu sana? Yani bu şekilde bir iletişim kurmak, ne bileyim şimdi çevremdeki ilişkilere bakıyorum. Yani insanlar 5 dakika 10 dakika birbirlerine mesaj atmadıkları zaman o ilgi açlığıyla beraber gidip başka biriyle birlikte oluyorlar veya o anda sevgililerini aldatıyorlar veya aldatıldıklarını düşünüyorlar. Sen belki 10 günde bir ya da belki bir haftada bir mektuplaşmayla ne zaman görüşeceğin bile belli olmadan bir ilişkiyi 4 yıl boyunca götürmüş olman bana çok acayip geldi ya.
Evet.
Hani bu devirden değilmiş gibi, anladın mı?
Öyle. Öyle gerçekten, hani çünkü çok seviyordum. Ondan başka gözüm kimseyi görmüyordu. Hani onun hani ayda bir kere de bir mektup yazdığı zaman o kadar çok seviniyorduk. Yani o kadar çok bekliyorduk ki o mektubun dört gözle bekliyordum. Hani ne zaman gönderecek, ne zaman yazacak. Okuduğum zaman hani yetmiyordu tabii ki bu ama hani başka da elimden gelen bir şey yoktu.
O buna hiç karşı çıkmadı mı? Yani sonuçta 4 yıl boyunca biriyle mektuplaşıyorsun. Demedi mi yani? Ne bileyim bir erkeğin artık adını koyalım falan demesi gerekir. Böyle bir konumda yani karşındaki insanı seviyorsa en azından onunla beraber olabilmek için, iletişimi daha ileriye götürmek için bir şeyler yapabiliyor olması lazım.
Bu durumdan pek rahatsız değildi. Hani o diyordu bizim yani aileleri tanıdığı için bizde öyle olduğu için biliyordu zaten, fazla sorun etmiyordu. Arada böyle hani buluşmuyorduk, görüşmüyorduk. O biraz mesela sıkıntı oluyordu. Söylüyordu mesela, diyordu buluşmuyoruz, görüşmüyoruz. Yani 4 yıl götürdük o ilişkiyi. Ondan sonra askere gitti. Askerden geldi. Ben yine onu bekledim. Hiçbir şekilde çok o zaman zaten çok nadir mektuplaşıyorduk. Askere gitti, bir defa mektup yazdı. Ben de bir defa ona yazdım. Anca öyle. Askere geldikten sonra zaten biz dedik işte hani ben ona söyledim, dedim bu işin adını koyalım artık, hani böyle olmuyor. Tamam dedi, gitti.
Bir hafta falan böyle sessiz sedasız hiçbir şey, yani normalde gelip gidiyordu ablamla birlikte eve. Gelip gitmedi, haber çıkmıyor falan. Haber alamıyorum hiçbir şekilde. Mektup gönderiyorum, cevap gelmiyor. Böyle bekliyorum. Sonra işte ablam bana dedi ki dedi bunda bir şeyler var dedi. Ben dedim ne olabilir falan. Hani beni aldattığını aklımın ucundan bile geçmiyordu. Çünkü artık bir yola gireceğiz. Onu o kadar beklemişim. Ailem biliyor. Annemler, ablamlar hepsi biliyor bizim olayımızı. Annem de istemiyordu onunla konuşmamı. Kendim konuşuyordum. İşte ondan sonra baktım ablam dedi ki dedi bu bizim bir akrabamızla konuşuyor dedi. Hatta sevgili olmuş dedi. Gidip gelip geziyor dedi. Birlikte geziyorlar, gidiyorlar, geliyorlar falan. Ki bu bir şeyler çeviriyor. Bundan şüpheleniyorum dedi. Sonra ben de ona dedim ki dedim öğrenmeye çalışıyor. Ne yapıyor? Sonra işte ablam dedi ki dedi bu biriyle konuşuyor. Ben inanmadım tabii. Yani dedim böyle bir şey olamaz dedim. O kadar zaman geçmiş, o kadar onu beklemişim. Bir yola gireceğiz. Nasıl başkasıyla konuşur? Ablam dedi ki dedi gerçekten dedi evet inanmıyorsun ama dedi gerçekten biriyle konuşuyor ve gidip gelip onunla buluşuyor dedi. Ablamın evine gittim, eve gelmiyor. Biliyor mesela benim orada olduğumu, eve gelmedi. Eve gelmedi. Ondan sonra ben eve geldim, mektup yazdım. Ablama verdim dedim, ona ver dedim. Ablam mektubu ona vermiş. O da şöyle bir mektup yazmıştı bana. Aramızdaki her şey bitti. Ben başkasını seviyorum. Sen de boşuna beni bekleme.
Al işte. 4 yıl.
4 yıldan sonra yazdığı şey bu.
4 yıl emek ver. Mektuplarla bekle. Askere gitsin onu bekle. Evleneceğin zaman ben başkasını seviyorum.
İşte böyle ben zaten orada taş kesildim. Hani böyle ağlıyorum. Annem geldi. Dedi ki dedi ne oluyor dedi. Senin bu halin ne dedi. Bir şey tabii ki diyemiyorum anneme. Annem biliyordu. Annem dedi ki dedi ne zaman seni istemeye gelecekler falan dedi. Hani biliyordu, durumdan haberdardı. Ben dedim ki dedim isteme falan olmayacak dedim. Dedim gitmiş başkasıyla çıkıyor dedim. O çıkan kişi de bizim en yakın akrabamız. Bizim birlikte olduğumuz biliyordu. Bildiği halde gitmişti onunla sevgili olmuştu.
Yakın akrabamız derken?
Benim halamın kızıydı.
Oha.
Evet.
En azından dışarıdan biri olsaydı da.
İşte o daha çok canımı yaktı. Hani bizim birlikte olduğumuzu bile bile gitmişti, onunla birlikte olmuşlardı, çıkmışlardı. Ondan sonra işte annem bana kızdı. Hatta o zaman beni dövdü. Bana dedi ki dedi işte hani sen bununla çıktın, bu kadar zamanını verdin falan dedi. O gitti başkasıyla oldu dedi. Babama gitmiş söylemiş. Babam bir tane görücü eve getirdi. Böyle bu bir iki hafta içinde oluyor bunlar. Görücü getirdiler. Adam benden yaşça çok büyüktü. Ben yok dedim, istemiyorum, ağlıyorum, sızlıyorum, hayır diyorum. Babamla annem hiçbir şekilde yani beni dinlemediler. Yok dediler, seni evlendireceğiz falan. Beni zorla zorla verdiler.
Kaç yaş büyüktü senden?
13 yaş büyüktü benden.
Sen kaç yaşındaydın o zaman?
Ben o zamanlar 17 yaşındaydım.
Yazık. O da 30 yaşındaydı.
Yaşça da büyüktü benden. Hani bir de ben hani onu seviyorum. Yeni öyle bir şey olmuş. Onu daha atlamamışken böyle alelacele evlendirdiler beni, nişanlandırdılar beni. Sonra işte ben zaten istemiyordum. Nişanı atacağım dedim. Yine ailem kabul etmedi. Yok dedi işte bizi rezil edeceksin, böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. O da gitti kendi hayatına baktı. Hiçbir şekilde ne arıyor, ne soruyor, ne geliyor, ne gidiyor. Yani hiçbir şey yaşanmamış gibi hayatına bakıyor. Beni evlendirdiler işte. Evlendikten sonra düğünümüz yapıldı. Düğünümüzün yapıldığı gece eşimi aradı. Eşimi aradı. Ben böyle gelinlikle oturuyorum. Telefonu çaldı. Baktım bir numara, eşimi aradı. Onlar eskiden arkadaşlarmış. Eşimi tanıyormuş. Ben bunu bilmiyordum tabii. Baktım eşimi aradı. Eşime dedi ki dedi ne yapıyorsun falan. Eşim de dedi ki dedi vallahi iyidir dedi. Bugün düğünümüz oldu dedi. Haberin yok mu dedi. Hatta sen niye gelmedin falan. Dedi ki dedi aa dedi haberim yoktu. Haberim olsaydı gelirdim dedi. Mutluluklar falan dedi, kapattı. Ben orada ağlamaya başladım.
Ne diyorsun ya?
Eşim bana dedi ki dedi ne oluyor dedi niye ağlıyorsun falan. Yok bir şey dedim. Ondan sonra aradan böyle 5-6 yıl geçti. Hiçbir şekilde ne birbirimizi görüyoruz ne konuşma ne bir şey, hiçbir şey geçmedi aramızdan artık. Biz başka bir yere taşındık. Başka bir yere gittik. Evimizi taşıdık. Oraya gittik işte ben halamın evine gittim. 2-3 gün halamın evinde kaldım. Baktım kapı çaldı. Kapıyı açtık. Baktım o eşi, çocukları kapının önünde oraya geldiler. Ben böyle şok geçirdim. Hani kaç yıldır görmemişim. O günden sonra hani o mektubu yazdıktan sonra bir daha görmemiştim onu. Baktım içeri geldiler işte oturdular falan. Ben zaten böyle taş kesilmişim resmen.
Bu işin sonunda benimle konuşmaya çalıştığı, benimle bir şeyler yaşamaya çalıştığı çıkmazsa küfür etmeyeceğim. O kısma çıkarsa valla yapacak bir şey yok, bipleriz yani, küfür etmeye başlayacağım.
Çok şey oldu gerçekten. Resmen hayatım ben mahvoldum. Oraya geldi işte gördüm ben onu görür görmez zaten orada koptum. Resmen yani bir çöküş yaşadım orada. Bir de eşi, çocukları. Baktım geldiler oturdular böyle hiçbir şey olmamış gibi. Ben onun yüzüne bile bakmıyorum. Oysa hiçbir şey olmamış gibi gülüyor, şakalaşıyor falan. Salona geçtim yani orada o ortamda olmak istemedim. Salona geçtim. Eşi geldi. Eşi de bizim akrabamız ya böyle konuşuyoruz falan. Ben böyle mesafeli olmaya çalışıyorum. Ondan sonra konuştuk, kalktılar, gittiler. Birkaç gün böyle aradan geçti. Ben kendi evime gittim. Kendi evime gittim. Baktım bir numara beni arıyor. Telefonu açtım, baktım o. Nasılsın, ne yapıyorsun falan. Dedim hayırdır dedim. Sen niye beni arıyorsun? Dedim numaramı nereden buldun dedim. Dedi ki dedi işte halandan almışım numaranı dedi. Dedim sen ne yüzle beni arıyorsun dedim. Bu kadar zaman aradan geçmiş dedim.
Dedim senin ihanetin daha dün gibi gözümün önünde dedim. Dedim senin yüzünden benim hayatım mahvoldu. Benden yaşça çok büyük bir insanla evlendirdiler beni dedim. Mecburen istemediğim bir hayatı yaşıyorum dedim. Sen hangi yüzle beni arıyorsun dedim. Dedi ki dedi ben seninle konuşmak istiyorum dedi. Ben yüzüne kapattım. Baktım WhatsApp'tan yazmaya başladı işte. Lütfen yalvarırım bir kez olsun beni dinle. Öyle öyle sürekli yazdı, aradı, yazdı, aradı. Açtım. Telefonu açtım. Baktım ağlamaya başladı. Ağlamaya başladı işte bana büyü yapmışlar. Ben zaten 4 yıllık seninle çıkıyordum. Seninle evlenecektik. İşte hepsi senin akrabaların yapmış, senin kuzenin yapmış.
Ya gerçekten, gerçekten sana bir şey söyleyeyim mi?
Halamın kızı.
Yazık ya. Bana büyü yapmışlar. Gerçekten yazık.
Vallahi billahi öyle diyordu. Bana büyü yapmışlar. Ben seni çok seviyordum. Halen de çok seviyorum. Seni unutmamışım. Akrabalar bana büyü yapmışlar. Ben o kızla evlenmişim işte. İstemeyerek evlenmişim. Bilmiyorum. Sonradan aklım başıma gelmiş. Hani 4 yıllık bir ilişkimiz vardı. Ben de nasıl böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Kendimi seni görünce kendimi çok kötü hissettim falan. Ben küfür etmeye başladım. Dedim ki dedim yalan söylüyorsun dedim. Sen bilerek isteyerek böyle bir şey yaptın dedim. Baktım ağlıyor. O kadar çok ağlıyor ki böyle hüngür hüngür ağlıyor. İşte beni affetmeni istiyorum falan filan. Telefonu üstüne kapattım. Ağlayarak ben de çok kötü oldum. Halen onu seviyorum. Hani içimden belli etmiyorum ona ama halen çok seviyorum. Sonuçta ilk onunla gözümü açtım.
Anlıyorum seni.
Böyle işte sonra aradı açmadım. Sürekli aramaya başladı açmadım. Mesaj atıyor WhatsApp'tan cevap vermiyorum. Sonra normalden böyle 20 gün falan aradan geçti konuşmamızın ardından. Baktım normalden mesaj attı. Allah için, peygamber için ben seni arayacağım cevap ver. Ben cevap verdim. Neyse aradı, konuştuk. Benden özür diliyor, benden af diliyor. Beni affet. Ben bilerek isteyerek öyle bir şey yapmadım. Bana inanmıyorsun ama gerçekten bana büyü yapmışlar. Ben o kadını sevmiyorum, istemiyorum. Seni seviyorum, halen de seni seviyorum. Sen bana kızgın olduğun için ben sana yaklaşamıyordum. Böyle işte öyle böyle yine benim aklımı çeldi.
Yapma be.
Evet, yine benim aklımı çeldi.
Vallahi yapma.
Onunla yine çıkmaya başladık. Sana söz veriyorum, bütün bunları hepsini sana unutturacağım. Yeniden ikimiz, sen de mutlu değilsin, ben de mutlu değilim. İkimiz bir hayata, yeniden bir hayata başlayacağız. Ben de tamam dedim. Kabul ettim teklifimi. Dedim nasıl olacak? Dedi ki dedi sen de boşan, ben de boşanacağım dedi. Dedi öyle evleneceğiz dedi. Ondan sonra ben ona tamam dedim. Sen boşanırsan ben de boşanırım dedim. Zaten olmuyor dedim. O kadar çok aklımı çelmeye başladı ki zaten seviyorum, duygularım da var. Öyle bir yani inanmaya başladım. Öyle inandırıcı konuşuyor çünkü benimle. Tamam dedim. Böyle bir iki ay böyle konuştuk. Bana dedi ki dedi ben eşimi babasının evine göndereceğim dedi. Boşanma davası açacağım dedi. Sen de babanın evine git, sen de boşanma davası aç dedi. İkimiz de boşanalım dedi. Ben tamam dedim. Eşini o kendi eşini babasının evine gönderdi. Boşanma davasını açtı. Ben de kalktım çocuğumu aldım babamın evine gittim. Boşanma davası açtım. Zaten ailemiz istemiyordu. Mesela aile konusunda çok sıkıntılar yaşadım. Yani Dövdüler, sövdüler, bir sürü hakaret, bir sürü şey sadece onun için. Ben bunları yani hepsini onun için yaptım. Psikolojim bozuldu. Her türlü yani şiddete maruz kaldım sadece hani onunla olabilmek için. Kalktım, yuvamı da bozdum. İşte babamın evine gittim. Orada bir ay falan kaldım. Telefonla konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz. İşte evleneceğiz, ikimiz de boşandıktan sonra evleneceğiz falan böyle şöyle. Ben de tamam diyorum, inanıyorum. Ondan sonra baktım bana bir mesaj geldi WhatsApp'tan. Bana dedi ki olmuyor.
Hı.
Ben seninle yapamayacağım. Kendi yoluna bak.
Peki bu arada herhangi bir birlikteliğiniz, yakınlaşmanız vesaire oldu mu?
Yok, olmadı.
Hiç, sıfır.
Evet, yok, hiç olmadı ama mesela buluşuyorduk birlikte, kafelere gidiyorduk, birlikte geziyorduk ama öyle mesela yakınlaşmamız olmuyordu. Hani şu şekil, ben de evliydim, o da evliydi. Biz böyle şeyler mesela çok önem veriyoruz. Onun için hani çabuk sen de boşan, ben de boşanayım, evlenelim, birlikte bir hayat sürdürelim. Yani bu olaylar bir iki ay içinde oldu, yaşandı.
Herhangi bir yakın temas, yakınlaşma, seni kullanma tarzı şeklinde bu tarz hareketler yok. Seni kullanmaya çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Yok.
Sadece yan yana geziyorsunuz. 2 ay boyunca bu şekilde gezdiniz.
Evet. Bir ay böyle gezdik. İkinci ayda işte ben ailemin evine gittim.
Tamam.
Başka bir şehire ailemin evine gittim.
Olmuyor dedi sana.
Böyle dedi ki dedi olmuyor dedi. Ben bitirmek istiyorum dedi. Kendi yoluna bak dedi. Ben hani orada şok geçirdim. Mesaja hani orada bir şey yazamadım. Böyle ellerim böyle tutmuyordu. Mesaj yazmaya ellerim tutmuyordu. Böyle ben ablam odaya girdi. Bana baktı ki dedi ki yani rengim gitmiş. Böyle telefon elimde şok olmuşum. Hani yine aynı şeyi yaşayacağım diye böyle ödüm kopuyor. Bir de hani ailemi karşıma almışım. Yuvamı bozmuşum. Ev var, hiçbir şey ortada kalmamış. Onun için her şey onun için. İkinci defa onun için. Böyle bir şey var. O da bana diyor ki olmuyor, kendi yoluna bak. Ben hemen telefonu aldım. Aradım onu. Baktım böyle bir numara kullanılmamaktadır dedi. Mesaj atıyorum, yok. Hiçbir şekilde yok. Ben ağlamaya başladım, bağırmaya başladım. Hani resmen psikolojim bozuldu. Ablam geldi beni tokatladı, kendime getirmeye çalıştı. İşte ondan sonra böyle 3-4 gün böyle aradan geçti. Baktım halam bizim eve geldi. Halam bizim eve geldi. Yani hiçbir şekilde ona ulaşamıyorum. O mesajdan sonra hiçbir şekilde ne numaradan ne bir şeyden ulaşamıyorum ona. Zaten numarasını da iptal ettirmişti. Aynı o dakikada. Halam bizim eve geldi. Halam bana dedi ki dedi işte falan kes dedi gitti. Gitmiş bir kızı kaçırmış.
Bir kızı mı kaçırmış?
Evet, gitmişti bir kızı kaçırmıştı. Meğerse benimle konuştuğu zaman başka bir kızla konuşuyor. Sırf o kızla birlikte olmak için karısını göndermek için beni de karşısında kullanıyor.
Oha!
Evet.
Yani siz
Siz adi yani siz Adi, gerçekten ne deseniz de az gelir. Gerçekten az böyle karaktersiz, şerefsiz.
Gerçekten yani büyük küfürler hak eden biri. Bir insanın hayatını çöp ettin, onu anlarım. Başka bir insanla oldun. Hadi bu insan zaten onda da karakter yokmuş ki seninle sevgili olduğunu bile bile gitmiş onunla evlenmiş. Yani burada tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş diyeceğim ama tekrar sana dönüp senin hayatını tekrar zindan edip ailenin evine yollayıp bir ay 1,5 ay seninle yan yana gezip dolaşıp ne alaka başka birini kaçırıyor?
Evet, evet.
Ben bu kısmı anlamadım. Bak diğerleri tamam ama bu kısmı anlamadım.
Evet, gitti başka birini kaçırmış, almış getirmiş. Ondan sonra işte gitti başkasını kaçırdı, getirdi. Yani kaçırıp getirmiş. Halam bana söyledi, dedi ki dedi gitmiş işte başkasını kaçırıp alıp getirmiş. Ben zaten ondan sonra yıkıldım. Psikolojim bozuldu. İntihar etmeye kalktım. Hatta boynuma ip taktım o anda. Benim ablam kapıyı açmasaydı şimdi olmayacaktım yani. O kadar çok psikolojim bozuldu. Hayatım mahvoldu, yıkıldı. O da gitti başkasıyla kendi hayatına baktı. Şimdi anlatırken bile gerçekten vücudum yani titriyor. Halen de atlatmış değilim. Rabbim onun bin belasını versin.
Amin.
Benim gözyaşlarımla Rabbim onun cezası, yani onun cenazesi yıkansın. Sabah akşam ağlıyorum. Halen de atlatmış değilim. Resmen benim hayatımı mahvetti. O da şimdi kendi hayatına bakıyor. Kaçırdığı kadınla mutlu mesut yaşıyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var ki biri senin ahını aldıktan sonra illaki onun bedelini öder ama olay
İki defa, iki defa beni yarı yolda bıraktı. İki defa, bir defa yaparsam iki defa benim hayatımı mahvetti.
evet işte. Burada sana söylemek istediğim birkaç bir şey var. Öncelikle gerçekten seninle konuşmak, bu şekilde sohbet edebilmek çok güzel bir şey. Beni kendine yakın gördüğün için, bu şekilde bana içini döktüğün için ayrıca çok mutluyum. Böyle bir kanal kurabildiğim için, böyle bir topluluk oluşturabildiğim için elim ayağım birbirine girdi. Çok mutluyum. Bilmiyorum şu an bunları kafanda ne kadar topladın, ne kadar kendini düzeltebildin.
Tabii.
Ama şöyle bir şey var ki adam sadece tek başına hatalı değil. Burada biraz da inan sende hata var. Çünkü seni bir şekilde bir kere de olsa çok büyük bir ihanet ederek yarı yolda bıraktı. Hani bu ben seninle olmak istemiyorum falan deyip gittiği bir aşama değil.
Evet,
Resmen senin halanın kızıyla seni aldattı.
evet,
Ve gitti onunla evlendi. Senin hayatını mahvetti. Sen gidip onun yüzünden kendinden kaç yaş büyük bir adamla evlenmek zorunda kaldın. Doğru mu?
evet, aynen.
Bu adam bunları yaptıktan sonra senin evine geldi. Senin kocanı düğün gecesi aradı. Bu nasıl bir yüzsüzlük?
Evet,
Gerçekten bak toparlayamıyorum, konuşamıyorum. Çünkü hani ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kendimi tutmaya çalışıyorum. Bunların hepsini geçiyorum bak. Sana gelip bana büyü yaptılar. O yüzden ben bu evliliği yürüttüm. O yüzden bu evliliğe başlamışım vesaire dedikten sonra senin onu tekrar kabul etmen. Kusura bakma, burada senin çok büyük bir yanlışın, çok büyük bir ayıbın var. Bu da senin sevgine olan, ona olan zaafından dolayı.
evet işte.
Ona olan sevginden ve ona karşı beslediğin o duygulardan dolayı. Yani ona karşı çok büyük bir zaafın varmış. Ama işte bazen bu zaaflarımız, evet, farkındayım.
Çünkü gözümü onunla açmıştım. Çünkü onu o kadar çok seviyordum ki hani o kadar şeyler yaşamama rağmen yine affettim.
Yo, ben farkındayım, seni anlıyorum ama her şey sevgi değil.
İşte bazen bir insanın kendini düşünmesi gerekiyor. Senin kendini o düşürdüğün nokta çok kötü. O sevgi farklı bir şey ama körü körüne de gitmek farklı bir şey. Bunu göze alıyorsan yine devam edebilirsin. Bu senin hayatın. Ama olacak belli yani. Bu adamın ilk yaptığı şey belli ve bundan sonra yapacağı şeyler de az çok belli.
Hani o kadar karaktersiz, şerefsiz bir insan olduğunu hani aklım ucundan geçmen dedim. Birincide hata yaptı, ikincide yapmaz. Böyle bir şey beni yine yarı yolda bırakmaz dedim. Bu kadar karaktersiz olduğunu bilmiyordum hani.
Yapmayabilirdi belki. Belki gerçekten doğru olabilirdi ki ben doğru olmasını bekledim. Sana dönmesini bekledim. Çünkü halanın kızından zevkini aldığını, artık o ilişkinin bittiğini ama sende aklının kaldığını düşündüm. Ama inan ben de bunu beklemememe rağmen yine de ondan bir aksiyon görmeden böyle bir şey yapmazdım. Yani onun karısından ayrıldığını görmeden, benim için bir ev açtığını görmeden, benimle evlenmek istediğinde kararlı olduğunu görmeden tekrar bir aksiyon alıp ailemin evine gitmezdim. Peki şimdi?
Ben de hatalıyım ama işte.
Çok. Sende de hata var, hem de çok çok büyük hata var. Evliyken onunla görüşmen de çok büyük bir hata. Ben senin hatalarını saymıyorum.
Evet,
Bunları zaten biliyorsun. Ben sadece arada yaptığın o zaafınla ilgili yaptığın, onu tekrar o sana döndüğünde kendini kullandırdığın aşamada sana çok kızdım sadece.
biliyorum.
Diğerlerini sen zaten biliyorsun, yetişkin bir insansın. Hatalarının farkındasın.
Evet.
Peki şu an ne durumdasın? Çocuğun, evliliğin, sen?
Şu an eşimle zaten o zaman ayrıldım. Boşandım zaten o zaman. Babamın evindeyken boşandım. Şu an çocuğumla birlikte babamın evinde yaşıyorum. Perperişan oldum şu an, yani öyle bir hayatım yok. O kadar kötü yani şu an bile yeni yeni kendimi toparlamaya başlıyorum ama çok kötü bir hayat yaşadım.
Ama sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bak, bir kötülük, bir kötü bir insan sana en son çok büyük bir kötülük yapmış olsa da seni istemediğin, sevmediğin bir adamla birlikte olmaktan kurtarmış. Böyle bir şey, bir iyilik yapmış sana diyebilir miyiz?
Ya tabii o konuda iyi oldu ama şu şey yani çocuğum da babasız büyüdü. Ben hani o olmasaydı ben hayatta hani ona kadar da yani iyi, evliliğim ne kadar da kötü olsa devam ettirirdim. Çünkü çocuğum için devam etmek isterdim. Sırf yani onun için ben ayrıldım.
Belki şöyle bir şey diyelim. Sevdiğin bir adam, sevebileceğin bir adam çıkar karşına bundan sonra ve sen onunla güzel bir yola çıkarsın. Bilmiyorum, senin için hayırlısı belki de buydu ama çok fazla eşeleyip deşelemeye gerek yok. Önemli olan hala hayatta olman, hala çocuğunun başında, peşinde ve ailenin yanında olman.
Aynen.
Daha kötü hallerde de olabilirdin. Çok büyük dersler aldım bu hayattan, ben buna inanıyorum.
Çok çok büyük ders aldım, çok büyük.
Bize katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Bizi kendine yakın gördüğün için çok teşekkür ederim. Gerçekten beni aldın oradan oraya, oradan oraya götürdün ve seninle konuşmak benim için çok mutlu, zevk verici, mutlu edici bir şey oldu. İyi ki varsın. Teşekkürler.
Allah razı olsun. Sen de iyi ki varsın. Sağ ol.
Kendine çok iyi bak. Herhangi bir sorun olursa telefonum sende var. İstediğin zaman da yazabilirsin. Allah'a emanet ol.
Tabii.
Çocuğu bizim için gözlerinden öp. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.